Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Hemen hızlı bir giriş yapıyorum. Şu an bir ticaret gerçekleştireceğiz. Thanos arkadaşımızdan kabul ederse artı iki bir takı alacağız. Şöyle üç yüz kırk, bir iki üç, bir iki üç. Evet. Night Ring artı ikimiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu para nereden geldi? Yaptığımız farmlardan geldi arkadaşlar. Yani biz boş farm yapmıyoruz. Sizlere video çektikten sonra devam ediyoruz farmımıza. Oradan kazanıyoruz. Yani aslında daha doğrusu şöyle diyeyim. Ben bir hızlıca anlatayım. Night Horror bastım arkadaşlar. üç tane Night Horror aldım. altmış M maliyet yaptım. O altmış M'den de bir tane Night Horror geçirdim artı yediye. Sonra dedim ki bunu pahalıdan pazara koyayım. Hani çekilir çekilmez dedim. Yanına da dedim Mithril Spear'la bunu Scimitar'ı da dedim pahalıdan koyayım. Hani maksat pazarda birazcık fiyatını yükseltirim. Neyse abi sabah kalktım. Bir baktım hani Scimitar gitmiş ve Night Horror gitmiş. Elimde sadece şu şekil. Elimde mızrak, bir tarafımda yaprak. Böyle kalmışım ben. Neyse akşam oldu. yüz M'e satmıştım Scimitar'ı. iki yüz M'de Night Horror'u satmıştım. üç yüz M ile gelmişti. Sonra bankadaki işte bu bir haftalık J R falan, Inferno falan girdiğimizde gelen gemler vardı. Onları falan biriktirdim. altı yüz küsür M'lere kadar çıktık. Sonra ben şimdi Scimitar'ı satınca baktım hani Jade falan mı alsam dedim acaba. Hani değiştireyim bir şeyler falan. Şimdi baktım hani Jade falan eyvallah antisi var ama biraz fazla pahalı geldi bana. Sonra tekrardan Scimitar aldım. Ama ben şimdi şöyle bir G B'ye kendi elimdekini sattım. seksen M'e başka birisinden tekrardan geri aldım. Yani arada bir aldı verdi yirmi M cebimize oradan almıştık yani. iki G B'de Night Horror'dan gelmişti. İşte ondan sonracığıma bankadaki kristal mristal yani altı küsür G B'ye devirdik. Sonra tekrardan beşe düştü. Scimitar aldık. beşten de birazcık işte mana falan çekmiştik derken birazcık da hani dedik bir daha gelir mi acaba, katlar mıyız parayı daha fazla. Bir Mystic Bow aldım artı birden. Dedim hani artı dört yapayım. Artı beş artı altıya Arkana ile atayım. Mystic Bow öyle onu satayım dedim. Mystic Bow'lar da ne kadarmış?
Mist Bow artı altı iki yüz seksen beş M. Ben elli M mi almıştım arkadaştan. Yani ben iki tane de arkana bassaydım toplam bir G B falan masraf edecektim. bir G B de öyle gelecekti ama ne oldu? elli M artı üç tane Unique Upgrade Scroll'umuzda oradan bir zarar ettik. Sonra oradan sinirlenince dedim birkaç tane çark çevireyim vesaire. Oradan da battık. Yani o şekil baktım para iyicene düşüyor arkadaşlar. dört G B düştü, dedim bir item almam lazım. Dedim bana mantıklı gelen iş takıyı dizeyim. Şimdi bunun yanına bir tane de artı iki Knight Earring koyarım. Sonra artı bir Traveler ay şey Knight Pendant alana kadar şu şekilde Traveler setin bonusunu kullanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani direkt artılı alacağım. Belki direkt komple artı iki Knight set yaparım. Full üstümü beş parça bilmiyorum. Öyle bir niyetim de var. Hani sizle beraber bu çarın dizeceğiz. Yani bu her süreci siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu ne kadarmış? beş yüz elli M dokuz S T R veriyor. on üç S T R düşüyor. Defans, defans çok güzel işte. Neyse, velhasıl kelam böyle arkadaşlar. Şimdi bir videomuz olacak. Farm videosu. Ee, biz full atak olduğumuz için bizim için artık hani dedim ki Death Valley'de zorlanıyoruz ama velakin isterseniz gene Death Valley'de çekeriz. O yüzden Hagard'da farm videosu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bunlar daha kısa olacak. Şu an çok konuştum biliyorum. Hani her şeyi bilin. Ona göre devam edelim. Artık hani Hagard'daki farm slotları falan vesaire oraları çekeyim diyorum. Oralar daha iyi olur. En azından ne bileyim Knight set yapana kadar böyle etkinlikti, Hagard'tı falan takılalım diyorum. Neyse, keseceğimiz slot arkadaşlar Lizard. Lizardman ama şu itemi bir bankaya bırakayım. Travel'ları. Bu arada A P'miz ne kadar düştü? Böyle iki bin yüz elli birdi. Bunda dokuz S T R var. Bunda on S T R var. bir S T R düşecek. iki bin yüz elli bir yüz kırk altı. Yani dört beş S T beş atak düşüyor bir S T R'de. yedi yüz doksan birdi. sekiz yüz on iki oluyor. Bu da ne demek? dokuz on iki on dokuz yirmi bir. yirmi bir defans geliyor. beş atak düşüp yirmi bir defans geliyor. Gayet iyi ya. Güzel. Bence güzel. Neyse, şunu bankaya bırakıp Lizardman'a gideceğim arkadaşlar. Ee, bir saat S C, S C ile sadece e, atak ve C V S C basacağım. Onun haricinde başka bir şey basmayacağım. Şöyle altmış M'i de bankaya bırakalım. otuz bir K para var üstümüzde.
Şunu da şurada satalım. Zaten bu videoda şöyle olacak arkadaşlar. Yani şu an konuştuğum kadarını duyacaksınız. Ondan sonra ne olacak? En son videonun bir saatlik bitişi olacak. Kapatacağız. Yani çöp slotu ve üstümde de yani şöyle diyeyim. on, yirmi, yirmide burası ise kırk, otuz dokuz. Burada kaç slot var? üç, dört, bir, sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi yedi. Yani bayağı bir slotumuz var arkadaşlar. Çok şey oldu. Aa, buraya bir arkadaş gelmiş. Bunlar görev yapar ama kesin büyük bir ihtimal. Neyse, Lizardman keseceğiz arkadaşlar. Ben zaten slota girerken hemen böyle bir, bir daha bir videoyu aç kapı yaparım. Orada anlarsınız. Size şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Al. Evet arkadaşlar, slot boş. Şu an biz döneceğiz. Şöyle atak ve S V'yi bastık. Şöyle seksen beş K üstümüzde para var. Slottan dört küsür K gold geliyor. Güzel gold. Katar arkadaşa teşekkür ederim. Slotu bıraktı bana. Video izliyorsa da ona selam olsun. İlk çöpümüzü de aldık. Evet. Neyse, büyük bir ihtimal videonun sonunda görüşeceğiz arkadaşlar. Çünkü inventory falan doldurmak, Repair Armor kullanacağım. Hiç salmayacağım bir saat boyunca. Tam performans arkadaşlar. Slot ne veriyorsa tamamını göreceksiniz. Ona hiç şüphem yok. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yirmi iki dakikada inventory'nin, e, bag'in ilk sayfasını doldurduk. Şöyle çıkan şunları da kırdıralım da. Bir yandan slotumuzu keselim. beş tane de bundan geldi. Böyle biriktirmeye devam edelim bakalım. Yani yirmi iki dakikada bence gayet güzel ya. İkinci sayfaya başlayacağız. Şu anlık iyi gidiyor. İlk başta bir X Premium'daydım da bir slot, iki slot kestikten sonra fark ettim. Şimdi Farm Premium'dayım. Hani çok bir şeyimiz yok. E, kaybımız yok aslında. Ki o zaman da yani öyle bir drop attı ki X Premium'da. Yani X Premium'da mı kalsam diye düşünmedim değil arkadaşlar. Neyse, size iyi seyirler, izlemeye devam. İlk R P R'miz de gelecek birazdan. Town'a gitmeyeceğiz. Burada devam. İyi seyirler.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Son on üç dakika kaldı. İkinci inventörümüzü de doldurduk. Herhalde bir saatte komple üstümüzü dolduramayacağız ya. Görünen o. Yani şu şu dakikadan sonra böyle var ya, çatır çatır silah atması lazım ki on üç dakikada dolduralım yani. Ama büyük bir ihtimalle hani şey yaparız. Full inventory doldurunca gideriz. Ki büyük bir ihtimal siz de öyle yaparsınız. Ona göre mi şey yaparım bilmiyorum. Neyse şu on üç dakikada bir bitsin arkadaşlar da. Bir bakalım duruma göre gene tekrardan videoya giriş yaparım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Yani bir saatte yola çıktık. Bir saatten devam edelim. Boşuna işte inventory'yi doldurmaya çalışmayalım. Şunları da keseyim bari de. Yazık hayvanlar. Ayakta durmasın. Bunu da kes. Evet bakalım. Slot'tan bize bir M altı yüz K para geldi. Tertemiz. Sadece slot'tan. Şimdi atalım tohumumuzu. Aynen. Aynen şurada. Bakalım kaça para gelecek. Bir beş altı M bekliyorum ya. bir M dokuz yüz. Güzel. Şurayı da alalım. Hiç epik atmadı ya. Yani bu çok canımı sıktı. Normalde saatte iki tane falan alıyordum ben. Yani sizden önce zaten ben bu slot deniyorum arkadaşlar. Sonra bakıyorum getirisi güzelse videosunu çekiyorum. Efendime söyleyeyim hani o şekilde şey yapıyorum ama bu sefer beni üzdü ya. Hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Yani altı M üç yüz K diyelim. Bir S V ile Atak S C'nin parası ne kadar bilmiyorum da ortalama beş altı M falan saatlik bırakıyor diyelim. Biz hep en ölü hallerine denk geliyoruz ya slotların. Yani geçen de videolar çektik, şey yaptık, ettik. Hangi slota gittiysek hep, hep en ölü haline denk geliyoruz. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Yani bize bir saatte Lizardman altı M üç yüz K para bıraktı. iki tane Repair Hammer harcadık. Bir tane S V, bir tane Atak S C harcadık. Pusumuz böyle. İtemlerimiz böyle. Night Ring tekrardan hanemize hayırlı olsun. İnşallah şöyle bir Night Ring iki, Night Pendant iki, sonra Brawl şey aynen Brawlers üç yapabilir miyim bilmiyorum da Brawlers'a gideceğim. Yani üç adet Knight olacak. iki adet Brawler. Belki de belki daha fazla S T R veren ne varsa ondan almaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.